Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi iki T Y T soru çözümlerimize devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Hasan öğretmen rasyonel sayılarda karşılaştırma konusunu anlatırken bir sayı belirlemiş ve tahtaya bu sayıyla ilgili aşağıdaki ifadeleri yazmış. Bu sayımız bir bölü ikiden, bir bölü üçten ve bir bölü dörtten büyüktür denilmiş. Sonra öğrencilerine bu ifadelerden ikisinin doğru, birinin yanlış olduğunu söylemiş. Buna göre Hasan öğretmenin belirlediği sayı hangisi olabilir diyor. Şıklarımızın paydaları yirmi dört olduğu için paydalarımızı yirmi dörtte eşitleyelim. Buradaki ifadem on iki bölü yirmi dört, buradaki ifadem sekiz bölü yirmi dört ve buradaki ifadem de altı bölü yirmi dört olarak gelecektir. Şimdi bakın bir bölü dört, bir bölü yirmi dört ve beş bölü yirmi dört olamaz çünkü hepsinden küçük. Bu sefer üçü birden yanlış olmuş olur. Aynı şekilde on üç bölü yirmi dört olamaz. on üç bölü yirmi dört hepsinden büyük. Bu sefer üçü doğru olmuş olur. Şimdi geliyorum yedi bölü yirmi dört ve on bir bölü yirmi dörde. Eğer yedi bölü yirmi dört alırsam yedi bölü yirmi dört sadece altı bölü yirmi dörtten büyük, diğerlerinden küçük. Bu sefer ikisi yanlış, biri doğru olmuş olacak. on bir bölü yirmi dördü alırsak hem altıdan hem sekizden büyük hem de on ikiden küçük. Yani iki doğru bir yanlış seçeneğine ulaşırız. Cevabımız Denizli olacaktır. İkinci sorumuzda A, B ve C tam sayıları için A artı B, B çarpı A artı B, C çarpı A artı B ifadelerinden iki tanesi çift, bir tanesi tek sayıdır. Buna göre bize verilen ifadelerden hangileri tek sayıdır demiş. Bakın üçünde de A artı B'lerimiz ortak. Eğer ben A artı B'yi çift dersem burası da, burası da, burası da her türlü çift gelecektir. Bu sefer üçü de çift olmak zorunda. O yüzden A artı B'miz kesinlikle tek olarak gelecek. Buradan hemen A artı B'yi tek olarak değiştirdim. O zaman bu tekse diğer ikisinin çift olması lazım. A artı B'miz tekse B'nin çift olması gerekiyor ki çarpımları çift olsun. Aynı şekilde C'mizin de çift olması gerekiyor. Şimdi gelelim bize verilen ifadelere. A artı C ifademiz. Şimdi A artı B ne zaman tek olur? Bunlardan bir tanesi tek, bir tanesi çift olursa. B'nin çift olduğunu bulmuştuk. O zaman A'mız da tek olarak gelecektir. Tekle çifti topladığımızda sonucumuz tek sayı gelir. B artı C çiftle çifti toplarsam sonuç çift olur. A artı B artı C çift artı çift artı tekten de sonucumuz tek sayı gelir. Yani cevabımız Edirne seçeneği gelecektir. Üçüncü sorumuzda Salih'in kemerinde bulunan eşit aralıklı altı tane delik ile kemerin iğnesi aynı hizadadır. üç tane deliği A, B ve C ile harflendiren bu kemerin görünümü aşağıda verilmiş. Eğer bu kemeri A'dan bağlarsak çevremiz yetmiş dört virgül üç, B'den bağlarsak çevremiz yetmiş sekiz virgül bir oluyormuş. Buna göre C'den bağlarsak çevremiz kaç olur diye sormuş. Aralıklar eşitse A ve B arasında iki tane aralığımız var. Demek ki yetmiş sekiz virgül birden yetmiş dört virgül üçü çıkartıp ikiye bölersek her bir aralığımızı bulmuş oluruz ve her aralığımız bir virgül dokuz olarak gelecek.
B ile C arasında da üç tane aralığımız var. O zaman yetmiş sekiz virgül birin üstüne üç tane bir virgül dokuz yani beş virgül yedi eklemem gerekiyor. Bunu da toplarsak cevabımız seksen üç virgül sekiz yani Bursa seçeneği gelecektir. Dördüncü sorumuzda bir yemek firmasında satılan A ve B ürünlerinin uygun saklama sıcaklıkları santigrat derece türünden sırasıyla S A ve S B olmak üzere bu değerler bize eşitsizlik şeklinde verilmiş. Uygun saklama sıcaklığı sağlanmadığında da ürünler bozuluyormuş. Buna göre hangi derece için bu iki ürün de bozulur diye bir sorumuz var. Bakın mutlak değerden kurtulursak iki ifadede yukarıdaki ifademiz eksi beş küçük S A artı bir küçük beş olacaktır. İkinci ifademizde eksi yedi küçük S B eksi on üç e, küçüktür yediden diyeceğiz. Burada yukarıdaki ifade için her taraftan bir çıkartırsak eksi altı küçük S A küçük dört olarak gelir. İkinci ifadede her tarafı on üç eklersek altı küçük S B o da küçüktür yirmiden olacaktır. Şıklara baktığımızda beş ifadesi iki aralıkta da yok. Demek ki beşi alırsam bu iki yerinde bozulur diyeceğiz ve cevabımız Denizli gelecek. Geldik son sorumuza. A bir tam sayı olmak üzere B kümemiz iki, dört, sekiz, A olarak tanımlanmış ve bu kümedeki her bir elemanı iki ile çarpılarak dört elemanlı yeni bir küme elde etmeye çalışacağız. Bu iki kümenin kesişim kümesi üç elemanlı olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Bakın iki, dört, sekiz ve A. Bunları iki ile çarparsam dört, sekiz, on altı ve iki A şeklinde gelecek. Şimdi bakıyorum dörtler ve sekizler ortak. Yani iki tane ortağım var. Demek ki A ifadesinin çarptığım zaman ya ikiye ulaşacağım ya da on altıyı çarpıp iki katını bulmaya çalışacağım. Eğer birinci kümede A'ya bir derseniz iki A'mız ikiye eşit olur ve üç tane kesişim elde ederiz. Yani bir olabilir. Birinci kümede A'ya on altı dersek ikinci kümedeki iki A'mız otuz iki olarak gelir. on altı aldığımda da dört, sekiz ve on altıdan yine üç tane elemanım ortak olur. Dolayısıyla A'mız bir ve on altıdan toplam on yedi gelecektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Farklı bir beş soruyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.